Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizinle birlikte 4. sınıf Fen Bilimleri dersi yer kabuğunun yapısı konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, birinci sorumuz: kayaçların oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? A. Buzullar, B. Rüzgarlar, C. Toprak, D. Yağışlar. Kayaçların oluşumunda etkisi olmayan seçenek hangisidir? Arkadaşlar, kayaçların ve kayaç çeşitlerin oluşumunda çevrenin etkisi var, havanın etkisi var, basıncın, buzulların, yağışların ve rüzgarların etkisi bulunmaktadır. O zaman buzulların etkisi vardır, rüzgarların etkisi vardır, yağışların da etkisi vardır. Kayaçların yıllar içerisinde ufalanmasıyla bunun sonucunda toprak oluşuyor. Toprağın kayaç oluşumunda bir etkisi yoktur. Onun için doğru cevabımız C seçeneği olacak. Devam edelim ikinci soru ile. Evet, ikinci sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi kayaçların ufalanmasıyla oluşmaz? Kayaçların ufalanmasıyla kum, çakıl, su, taş. Arkadaşlar, taş, çakıl ve kum kayaçların ufalanmasıyla oluşur. Su kayaçların ufalanmasıyla oluşmaz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Diğer soru ile devam edelim. Üçüncü sorumuz. Madenler günlük hayatta birçok farklı alanda kullanılır. Aşağıdaki eşyaların hangisinde madenler kullanılmamıştır? Soru köküne dikkat edelim. Kullanılmayacak madenlerin, eşyaların yapımında madenler kullanılmayacak. Ahşap kapı, bakır tencere, mermer heykel, altın bilezik. Bakır tencere, bakın, mermer heykel, altın bilezik günlük hayatta madenlerin kullanıldığı eşyalardan bazılarıdır. Ahşap kapı ise ağaçtan elde edilmektedir ve kayaç değildir. Onun için doğru cevabımız A seçeneği olacak. Diğer soru ile devam edelim. Geçmişte yaşamış canlılara ait kalıntı ya da izlere fosil adı verilir. Aşağıdaki kalıntılardan hangisi fosillere örnek değildir? Bakalım arkadaşlar. Kemik, yaprak, diş, mermer. Kemik, yaprak, diş gibi canlı kalıntıları fosillere örnektir. Ancak arkadaşlar mermer bir tür kayaçtır. Onun için mermer fosil değildir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar soruya bakalım. Şekildeki gibi çok fazla bitkinin olmadığı kurak bir bölgedeki kayaçlara fosil arama çalışmaları yapan bir bilim insanı K, L ve M tabakalarından fosiller çıkarmıştır. Bakın K tabakasından, L tabakasından ve M tabakasından fosiller çıkarmış. Bu bilim insanı L tabakasından çıkarılan fosille ilgili yapılan çalışmalar sonucu çıkarılan fosilin 25 milyon yıl öncesine ait bir balık fosili olduğunu tespit etmiş. Buna göre bu bölgede geçmişte deniz ya da göl olan bir bölge olabilir. Evet arkadaşlar, çünkü ne demişti? Bir balık fosili olduğunu tespit etmişti. Bu olabilir. K tabakasından çıkarılan fosil 15 milyon yıl öncesine ait olabilir. Hemen K tabakasına bakalım. 15 milyon yıl öncesi. Ama ne demişti? L tabakasında 25 milyon yıl öncesine ait demişti. O zaman buranın 25'ten daha fazla olması lazım. 15 milyon yıl öncesine ait demesi yanlıştır. M tabakasından çıkarılan fosil 30 milyon yıl öncesine ait olabilir. M tabakasından çıkarılan ise 25 milyon yıl öncesinden olması gerekirken daha fazla yıl, 30 milyon yıl diye belirtmiş. Bu da yanlıştır. O zaman bu ifadelerden sadece bir numaralı olan ifade doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, 4. sınıf fen bilimleri yer kabuğunun yapısı konusu ile ilgili testlerimizi çözdük. Yeni derslerimizden haberinizin olması için kanalımıza mutlaka abone olunuz. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.